Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir tane Flexsport marka topunu tanıtacağım. Ve bir tane de UEFA futbol topunu tanıtacağım. Bunu ne zaman almıştım hatırlamıyorum. Bu çok oldu bunu alalı. Yani bayağı eskiden şu renkleri soldu, normalde pembeydi. İşte rengi solmuş. Ama zamanında herhalde yirmi liraya mı ne almıştım zamanında. Yani bu çok eski. Hatta ha bir de, de şuradan yeni yeni yırtılmaya başladı zaten. Ya bu da benim UEFA topum. Bunu bunu da derede buldum yine. Normalde derede derenin içinde videoyu çekecektim. Ama orada bir gü- güvenlik vardı. O yüzden o videosunu çekemedim. O yüzden direkt aldım. Bu suyun içindeydi işte, suyun içinde gidiyordu. Ben de işte dereye girdim, bir de baktım. Bu UEFA topuymuş. Ben bunu uzaktan direkt gördüğüm için bunu direkt ben normal yıldızlı top sandım da bir baktım bu UEFA topuydu. Ve simsiyah olmuştu. Ee, işte ben bunu temizledim sonra işte. Ben beyaz yaptım. Şimdi şu, şu topları bir daha bir sektirelim arkadaşlar. İlk önce şu normal topa sektireceğim. Lan <laughs> sektirmeyi unutmuşum lan. Şimdi evet. Sektirmeyi unutmuş olabilirim. Ya da telefonla aynı anda tutmak çok şey oluyor. Şimdi şuna sekeceğim. Bu top da biraz bir şey sert ama bir şey olmaz. Sert de neyine sektiririz. Evet. Bir de arkadaş şu bir dahaki videom şey olacak. Dereye kaçanı topu aldım serisi yapacağım bir de. Eğer olursa ama. Zaten bugün gideceğim. Eğer varsa onun videosunu çekerim orada. Bundan işte yarın atarım arkadaşlar. Video bu kadar da. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.